Merhaba arkadaşlar, bu videoda 27-29 Haziran tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleşen SDN Tech Expo 25'te gördüklerimi ve deneyimlerimi paylaşacağım. Fuara girişte ilk olarak yaka kartımı aldım. Fuar alanının çok büyük olmasından dolayı fuar alanını hızlı bir şekilde gezip hangi standları daha detaylı gezeceğime karar verdim. Tecno, Monster, Togg, Metafleet, TÜBİTAK, Zor, Honor, DJI, Sony ve TCL başta olmak üzere teknoloji dünyasından birçok firmanın fuara katıldığını gördüm. Aircar standı fuarın en ilgi çekici standlarından birisiydi. Şehir içi hava seyahati uçan arabalarla sınırları yerinden tanımlamak isteyen bu şirket teknolojiye bakış açımı değiştirdi diyebilirim. 2017 yılında kurulan Aircar, 2020 yılında ilk modeli görücüye çıkartmış ve bu senede pilotlu testlere başlamış bir şirket. Resmi bilgilerde 120 km bölü saat hıza ve 80 km menzile ulaştığı söyleniyor. Kabin 2 kişilik. Fuarda bu aracın dışında 200 kilograma kadar taşıyan bir kargo drone'u daha vardı. Yakından iki aracı da inceleme fırsatım oldu. Şirketin sayfasını açıklamalara bıraktım. Araçlar hakkında daha ayrıntılı bilgileri oradan alabilirsiniz. Fuarın büyük alanlı bölgelerinden birisi de Segway'e aitti. Standta yüzlerce kişi hem go-kart aracını hem de scooterları deneyimleme şansı buldu. Ben de bir kez go-kart aracını sürme şansı buldum. DJI firması Osmo Mobile ve Osmo Pocket'la beraber zaten bildiğim ve kullandığım bir firma. Standta hem drone gösteri alanı hem de çoğu ürünlerini sergiledikleri bir sergi alanı bulunuyordu ve karşınızda Inspire 3'ü görüyorsunuz. Inspire 3 gerçekten etkileyici bir drone. Ben de ilerleyen zamanlarda drone dünyasına giriş yapmayı düşünüyorum. Metafleet, Türkiye'nin sadece elektrikli araç kiralayan ilk markası. Çok güzel bir araç getirmişler. Bir diğer ilgi çekici standlarından birisi de LTC Robotik tarafından geliştirilen Jidoka Dog'lar ve Jidoka insansı robottu. Bu robotların çok yetenekli olduğunu söyleyebilirim. İlerleyen günlerde bu robotlar hakkında da daha fazla bilgi vereceğim. Kısa videolara kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ekrem Karagüdekoğlu'nun Guinness Dünya Rekoru denemesi olan dünyanın en büyük cep telefonu koleksiyonunda 4000'den fazla cihazla fuardaydı. Apple'ın ilk ürünlerinden son ürünlerine kadar geniş bir ürün yelpazesi olan koleksiyon bölümü de oldukça ilgi çekiciydi. SDN Tech Expo'nun bana göre en verimli alanı stage alanıydı. Teknolojiyle ilgili çok değerli kişiler kendi hikayelerinden ve teknolojiyle alakalı tecrübelerinden bu sahnede bahsettiler. Benim adıma çok keyifli ve çok verimli bir fuar oldu. İkinci SDN Tech Expo'yu sabırsızlıkla bekliyoruz.